Günün cep bilgisinde bugün structure'ları yapacağız. Structure'lar kelime anlamıyla sanırım yapı demek zaten. Structure içerisinde birden fazla variable yani değer barındıran şeyler. Peki bu neden ihtiyaç duyuluyor? Hemen şöyle açıklayalım. Atıyorum bir survival oyunu yapmak istiyorsunuz. Onun için bir sürü burada variable'a tıklıyorsunuz. İşte can, stamina, açlık, susuzluk, işte onları ayarlıyorsunuz. Burada böyle bir ton bir şey oluyor falan. Sonra onları eşitlerken falan bayağı yorucu oluyor. Onu çok kolaylaştıran bir yapısı var structure'ların. Sağ tıklıyoruz. Content Drawer'da. Blueprint'e gelip altta structure'ları görüyorsunuz zaten. Basalım. Atıyorum bu Survival Game Stats olsun mesela. Bizim statlarımızı barındırsın. Şöyle gelelim. Unreal Engine 4'te yine aynı yapıda çalışıyor. Sadece birkaç yerin farklı olabilir. Şimdi nasıl yapıyoruz? Bir tane bize default olarak vermiş bir tane boolean. Atıyorum biz health olarak ayarlayalım. Bunu da float olarak seçelim. Bir tane daha ekleyelim. Bu stamina olsun. Bu da float olsun. Kapatalım. Bir tane daha seçelim. Bu atıyorum bizim level'ımız olsun. O integer olsun. Uyduruyorum şu anda. Bu da size kalmış. Level. Karakter level'da diyebiliriz. Level'da diyebiliriz. Her neyse. Atıyorum bir tane oluşturduk. Bir bu atıyorum bu boolean olsun. Bu şey yazsın. Is swimming. Hani yüzüyor mu? Yüzüyorsa belki bir şey yaptırırız. Atıyorum buraya bir name, bir string olur. Bu string'de şeyi belirler mesela. Atıyorum. Hangi durumda? Status. Karakter statüsü şu an hasta mı, bitkin mi, uykulu mu falan. Onu o şekilde. Name'le yapsak daha iyi oluyor sanırım. Sanırım name'le daha iyi oluyor. Neyse onların önemi yok zaten. Atıyorum böyle doldurdunuz siz. Artık gönlünüz neyse işte açlık, susuzluk falanla koydunuz. İsterseniz default olarak ayarlayabiliyorsunuz. Hani sıfırdan baktığımızda olsun. Atıyorum canı 100 olsun. Staminası 100 olsun. Karakter level'ı 4 olsun. Yüzmüyor olsun. Statüsü de fine olsun. İyi yani. Bunu save'ledim. Herhangi bir blueprint'in içine girip tıpkı normal bir variable gibi buraya tıklayıp bunun adı ne olsun işte survival stats olsun. Fark etmez ne isim verdiniz. Buraya gelip şuraya yazdığınız şeyin aynısını yazarsanız Survival Game Stats Structure'ların altında belirecek. Bunu seçtikten sonra compile ederseniz şurayı açtığınızda zaten buraya eklendiğini görürsünüz. Bunu nasıl değiştireceğiz?
Buraya get dediniz mesela. Getirdiniz. Bunu isterseniz önce şunu göstereyim. Şöyle split diyerek gördüğünüz gibi her şeyi ayırabiliyorsunuz. Veya buradan break deyip ayırabilirsiniz. Bu daha temiz bir yol. Tavsiye ederim. Peki daha sonra nasıl eşitleyeceğiz? Daha sonra da getireceğiz. Set diyeceğiz. Şunu split diyeceğiz. Veya şunu break olmuyor. Bunu split. Şimdi atıyorum. Bir tuşuna bastığımızda karakterimiz seviye atlasın. Tabi seviye atladığımız zaman atıyorum. Şöyle hemen göstereyim. Player level'ı neyse üstüne bir eklesin. Increasing olsun. Şöyle. Diğerlerini atıyorum, ellemeyelim. Tamam mı? Şuradan da yine direkt split diyebilirsiniz. Veya break derseniz oluyor. Biraz size kalmış. Ben işte mesela şuradan bunu tercih ettim. Bunu da ekrana yazsın. Print string. Şöyle yapmamız lazım önce. Oradan çekemiyoruz. Çünkü burası string istiyor. Converter olması lazım. Şöyle değil mi? Player level'ımızı ekrana yazsın ki biz bilelim. Şu an buradan da direkt ayarlayabiliriz bu arada bu karakter için. Şu an 4 level bu. Ve staminasını da atıyorum 80 olsun, tamam mı? Bir de staminasını da yazdıralım. Bir string daha olsun. Bir de staminası yazsın. Hatta staminası da böyle yeşil yazsın ki fark edelim. Farklı bir renk yazsın. Tamam. Ben 80 ayarladım. İyi izleyin şimdi. Bire bastım. 100'ü ayarladı tekrar. Seviye gördüğünüz gibi artıyor. 7, 8, 9, 10 diye 100'ü ayarladı. Niye arkadaşlar 100'ü ayarladı? Çünkü şunları da bağlamam lazım. Yani değişen değerleri tekrar 100'e 0'a, yani şurada yazdığımız default value'ları ayarlayacak. Her seferinde de bunu böyle çekip diğerleri neyse ona bağlamamız lazım. Değiştirdiğimiz şey dışında. Eğer böyle yaparsak artık 1'e bastığımızda onun 80 olduğunu görürüz. Çünkü bizim burada yaptığımız eylem sadece seviye atlaması içindi. Bu tamam, bu cepte. Burayı bir siliyorum komple. Bir şey daha göstereceğim. Atıyorum bu bir level sistemi olmadığını düşünün. Bir yaratık sistemi olduğunu düşünün. UI'de olduğunu düşünün. Aynı yaratıktan 3-4 tane var. Hani burada da yaratık statları olsun. Can ve onların canı, saldırı gücü falan filan. Hani şeyleri olsun. Birden fazla şeyi nasıl yapacağız derseniz bunu Single'dan array'e çevirirseniz eğer, compile ederseniz artık istediğiniz kadar değer atayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi iki tane var. Mesela birinci bu oldu, ikinci oldu. Bunu da nasıl yapıyorsunuz? Bunu getirdikten sonra bunu deyip atıyorum sıfırıncının değerleri bu. Diyorum bunu getirdiniz. İkincinin değerlerini değiştiriyor falan gibi yapabilirsiniz. Tekrar çevireceğim şeye. İlk başta gösterdiğim yolda gördüğünüz gibi hepsini bağlamamız gerekiyordu. Bu eğer 8-10 tanesinin değeriniz varsa, atıyorum maksimum can şu an olduğu can. Hani bir save sistemi olduğunu düşün. Hani uyudu, uyandı, canı artıyor veya işte maksimum bir canı var. Mesela canı 80 bıraktınız. Döndüğünüzde yüzde ayarlar eğer oyun başlangıç. Save sisteminde falan hani şu anki açlık, tam açlık falan hani bir sürü değer koymanız gerekebilir veya siz uydurursunuz oyununuz. Onu öyle koyarken bütün böyle o bağları tekrar tekrar bağlamak çok yorucu bir durum. Bunun da şöyle bir kolay yolu var. Onu da hemen göstereyim. Buraya geliyorsunuz. Break diyorsunuz. Break dedikten sonra sağda gördüğünüz gibi hepsini pin olarak çıkartıyor. Hepsini gizle dedim. Diyorum ben sadece level lazım. Sadece level aldım. Diğerlerini almadım. Diğerleri değişmeyecek bile. Şimdi izleyin. Şuradan da set members dedim ya. Bu yolla birlikte direkt olarak o şeyi setlemeden, yani şunu şöyle çekmeden kaydetmiş olacağım. Burada da gördüğünüz gibi hepsi kapalı. İstediğimizi biz ekleyebiliyoruz. Mesela sadece stamina'yı ekleyelim. Stamina'yı demişim. Level ekleyelim. Bunu da şöyle artıralım. Yine bir tuşuna basınca artsın. Bir tuşuna basınca seviye neyse bir fazlası olsun. Şöyle print de alalım. Yine aynı mantıkta çalışıyor şeyler. Yani alalım. Hatta yine stamina'yı da göstereceğim. Değişmediğini göreceksiniz. Burada split diyebilirsiniz. Veya şurada break diyebilirsiniz. Böyle yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Çünkü öbür türlü biraz kafa karışıklığı olabilir. Buradan da işte burada player level'ı, burada da staminası. Daha bizim burada şu an staminamız gördüğünüz gibi 180 ayarlayalım. Tekrar çevirdik ya türünü, o yüzden o kaydettiğimiz şey gitmiş. Böyle zırt pırt değiştirmemeniz gereken bir şey.
Şimdi gördüğünüz gibi biz sadece karakter level'ını aldık. Kalan hiçbir şeye karışmadık bu sayede. Şuradan gizleyerek, buradan kapatarak, açarak. Play dedim, 1'e bastığım zaman birebir aynı işlemi yaptığımı göreceksiniz. Seviye artıyor ama staminası aynı. Temel anlamıyla structure'lar bu şekilde. Buna işte stats yaparsınız. Buna yine çok farklı şeyler koyarsınız. Mesela transform, mesela vector 3D, grid, ne bileyim shadow texture. Bunların hepsini yapabilirsiniz. Veya referans, karakter referansı falan. Hatta enumları falan da koyabiliyorsunuz. Orada biraz işler çıldırıyor. Direkt objelere şey yapabiliyorsun mesela. Aktör diyorsun. Artık hangi aktörse sen hani onu bağlarken şey yapabilirsin. Yani falan değiştir. Veya direkt default value'dan hangi aktör olduğunu işaretleyebiliyorsun gibi. Bunu seçtim. Bu aktör değil, bu aktör değil, bu aktör. Niye olmuyor? Bir aktör mesela bunu, bu da olmadı. Ne diyor? Ha, buradan değiştiremiyorsun bunu. Şuradan değiştirebiliyorsun. Neyse. Orasını siz çözersiniz. Zaten burada biraz hayal gücünüze kalmış bu structure'ları nasıl kullanacağınız. Ama temel olarak, temel manasıyla bu şekilde kullanımı var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı falan unutmayın. İyi günler dilerim.